Aşağıdakilerden hangisi dersinde problem çözme yöntemini kullanan bir öğretmenin öncelikli amacı olabilir? A. Öğrencilere sınıf dışında da çalışma fırsatı sağlama. B. Öğrencilerin birden fazla probleme çözüm üretmesini sağlama. C. Öğrencilere üst düzey düşünme becerilerini kazandırma. D. Öğrencilere işbirliği içinde çalışma bilinci kazandırma. E. Öğrencilerin rapor yazma becerilerini geliştirme. Problem çözme yöntemi bilişsel alanın özellikle uygulama ve daha üst düzey hedeflerini gerçekleştirmek amacıyla kullanılır. Ayrıca öğrencilerin bilimsel düşünme ve problem çözme becerilerini kazanmalarına yardımcı bir öğretme, öğrenme sürecini benimser. Cevap C.